Nergiz Mahallemiz sınırları içerisinde kalan Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüzün işlettiği bahçemizdeyiz. Burası yaklaşık yüz dönüm. İçerisinde yirmi dönüm lavanta bahçesi, yirmi dönüm e, buğday alanı, e, aromatik bitkilerin e, olduğu, domatesin, biberin, patlıcanın ve e, elma ağaçlarının olduğu e, kırsal hizmetlerimiz tarafından değerlendirilen güzel bir alanımız. Bugün buraya e, lavanta hasatı için arkadaşlarımız çalışmaya başlamışlar. Biz de geçenlerde köylü köyde arpa ve buğday hasatı için çiftçimize hayırlı olsun dileklerinde bulunmuştuk. Bugün de burada kendi personelimizin yaptığı çalışmada kolaylıklar dilemek için bulunmuş olduk. Tabii biz hep söylüyoruz, Balıkesir Türkiye'yi doyuran il diyoruz. Tabii Altıeylül'ümüzde Balıkesir'i doyuran ilçe olarak biz hep görüyoruz. Çünkü tarım Altıeylül'de, hayvancılık Altıeylül'de, verimli topraklar gerçekten ilçemizde çok var. Bu verimli topraklar içerisinde de yetişen ürünler sadece Balıkesir'imize değil, bütün Türkiye'mize ihraç edilerek gerçekten ülkeye katkı sunuyoruz ki işte bunlardan en önemlilerinden birisi cinge sarımsağı. Yine geçenlerde Konakpınar tarafında ilçe tarım müdürümüz, il tarım müdürümüz de davet ettiler. Orada gerçekten beş yüz dönümlük bir alanda kiraz ve diğer meyve üretimi yapan çiftçimizi ziyaret ettik. Gerçekten çok güzel çalışmalar yapan, çiftçi tarımla uğraşan vatandaşlarımızın yaşadığı bir ilçeyiz. Biz de burada vatandaşlarımıza katkı sunmak adına burada çiftçi eğitim merkezlerini de kuracağımız, bir taraftan çocuklarımızı da ayaklarını toprağa bastırarak elektriklerini, enerjilerini aldırabileceğimiz güzel bir alanı şehrimize kazandırmaya çalışıyoruz. Bu alanı değerlendirmeye başladık. İnşallah ileriye doğru tarım festivalleri yapacağız. Çocuklarımızı burada eğlendireceğiz, elektriklerini attıracağız. Yine vatandaşlarımızın da burada güzel vakit geçirebileceği alanlar oluşturacağız. Bu konuda yaptığı bu güzel çalışmalardan, verdiği emeklerden dolayı Sabri Müdürüm başta olmak üzere bütün Kırsal Hizmetler Müdürlüğü çalışanı arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah hep birlikte daha güzel Altıeylül için çalışmaya gece gündüz demeden devam edeceğiz.